Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rushcraft oynuyoruz. Evet hemen. Ve yanımda Çan. Çan yani arkadaşım var. Hemen kasayı açalım. İnşallah kaplumbağa keçi çıkar.
Söylüyorlar.
Ölümsüzlük totemi çıktı. Güzel.
Bunu niye söylüyor?
<laughs> Boş ver neyse. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rushcraft oynuyoruz. Evet hemen. Ve yanımda Çan. Çan yani arkadaşım var. Hemen kasayı açalım. İnşallah kaplumbağa keçi çıkar.
Söylüyorlar.
Ölümsüzlük totemi çıktı. Güzel.
Bunu niye söylüyor?
<laughs> Boş ver neyse. Evet şimdi kit yazarak bedava kit alabiliyoruz. Acaba neden? Acaba neden? Hemen alalım.
Peki sen bunları nereden biliyorsun? Sen nereden biliyorsun bunları?
Ya kardeşim. Şurada günlük ödül yazıyor. Bak günlük ödül yazıyor. Yani her sunucuda kit yazarak e, kit almıyor muyuz? E neden ben e, sol elime takamıyorum? Neyse. Birazcık maden kasalalım.
Ben birazcık da işleyeyim yok.
Tamam. Burada iş, işte yerlerimiz var burada. Kasılmak için. Ve şöyle bir şey var. Direkt en sona gidip kasılabiliyorsunuz, değil mi? Öyle bir avantaj var. Ama burada büyük bir kavga oluyor. Allah rahmet eylesin. Neyse. Ee, çok güzel bir sunucudur.
Arın, arın, arın yanıma gel, sana bir şey göstereyim.
Öneriyorum.
Yanıma gel, sana hediyem olacak.
Nerede? Neredesin?
Trade al, trade, trade.
Hemen dur yukarı çıkayım. İki dakika.
Trade.
Ettim. Evet şimdi kit yazarak bedava kit alabiliyoruz. Acaba neden? Acaba neden? Hemen alalım.
Peki sen bunları nereden biliyorsun? Sen nereden biliyorsun bunları?
Ya kardeşim. Şurada günlük ödül yazıyor. Bak günlük ödül yazıyor. Yani her sunucuda kit yazarak e, kit almıyor muyuz? E neden ben e, sol elime takamıyorum? Neyse. Birazcık maden kasalalım.
Ben birazcık da işleyeyim yok.
Tamam. Burada iş, işte yerlerimiz var burada. Kasılmak için. Ve şöyle bir şey var. Direkt en sona gidip kasılabiliyorsunuz, değil mi? Öyle bir avantaj var. Ama burada büyük bir kavga oluyor. Allah rahmet eylesin. Neyse. Ee, çok güzel bir sunucudur.
Arın, arın, arın yanıma gel, sana bir şey göstereyim.
Öneriyorum.
Yanıma gel, sana hediyem olacak.
Nerede? Neredesin?
Trade al, trade, trade.
Hemen dur yukarı çıkayım. İki dakika.
Trade.
Ettim. Neyse, ooo, creeper kazma. Güzel. Ee, ben de sana şunu veriyorum.
Bu, bu video için sana ben sponsorum, ben ben sponsorum, sponsorum.
Tamam.
Au, güzel.
<clears throat> Acaba neden? Neyse arkadaşlar. Bedava
Kılıcım oldu. Bununla karnımı doyurabileceğim.
ee, neyse.
Karnımı doyurdum.
Biz hadi kasılalım. O bedava demir. O A S M R yapıyorum. İki dakika. Hemen.
Oğlum benim kazmam yok.
Sesler neredeydi? Neyse. Boş verin. Birazcık sesi açıyorum. Allah yenilendi. Neyse böyle kalsın. Kim öldürüyor? Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Merhaba abi. Ben birazcık şeyimiz oldu.
Ee, on iki tane büyülü altın elmam var.
Nerede? Heh. Birazcık daha. Abicim, abicim kesme. Kesme abi. Abi, abi gözünü seveyim kesme. Güzel, tamam, havaya uçuyor. Ya neden yapamıyorum neyse. Abi sen onu döverken. Abi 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 abi. Neyse ben tekrar giriyorum para için. Yani bu sunucu birazcık yani güzel. Güzel. Merhaba. Merhaba kardeşim. Ya niye kesiyorsunuz?
Bende para yok.
Neyse.
Param yok. Parasız kaldım ben.
Aga be. Bu sunucuyu yani öneriyorum. Öneriyorum ve beğeniyorum. Yani bu sunucuyu oynamanızı öneririm. Çok öneririm.
Hı hı hı. Anlıyorum sana da. Ee, ben yemek yerine niye bir altın elma yani? Yüzeyim var.
Hala birazcık zenginsin adamım. Şöyle hemen dönüştürelim arkadaşlar.
Ne zengin oğlum.
Dönüştürelim. Hmm, şuradan da alalım. Şimdi bu coinlerle hemen spawn'a gidiyoruz. Geldik. Şimdi şurada
Benim, benim tüm envanterim fişek oldu. Bu normal mi?
yüzde yüz normal. Neyse. Şimdi
Her, şu an tüm envanterimde sadece fişek var.
hmm, anlamak anladım.
Ee, sana golem set katalım Aren, gel.
Tamam. Dur iki dakika. Buradan sıkıştırılmış para üretebiliyorsunuz.
Birini kestim ben.
Hemen goleme gidiyoruz. Evet, goleme gel.
<laughs> Galiba, galiba
Galiba öldüm. Bir birisi hile yaptığı için öldü. Neyse hemen şuradan hemen kazalım A S M R. Hemen kazdım bütün her şeyi. Şuradan hemen aldık bir tane, bir tane de dönüştürelim.
Eğer arkadaşlar üç saniyeliğine abone olup like atmazsanız Aren ölecek.
Ya yardım edin.
Arkadaşlar niye abone olup like atmadınız? Çocuk öldü.
Ya neyse. Evet, tekrardan geldik. Merhaba.
Gel gel sana, sana bir şey ver.
Ne?
Envanterimde çok vardı, o yüzden verdim.
Uga buga uga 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 buga uga buga uga buga uga buga.
Ver.
Kesiyor. Allahu Ekber. Adam beni Kadıköy'e attı. Gel lan buraya. Ah. Ya A S M R.
Geliyor, geliyor. Hadi, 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 al, al, hadi.
Bir tane, bir tane bile alamadım. Kaç, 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 hayır, hayır. Giremiyor. Gelin. Neyse ben burada bekleyeceğim.
Oy, oy.
Şimdi geldim. Şöyle tekrardan yamam geçti. Merhaba kardeşim. Yardım, yardım geldi. Yardım geldi. Yardım geldi. Yardım geldi. Gelemedi. Tamam şöyle gidelim. Ne oluyor? Ölüyorum. Let's go, öldürdüm. Yalnız benim de öl ölmem. Arkadaşlar bu beni, arkadaşlar bu beni. Neyse. Tekrar gidelim. Kanka sen onu iki dakika oyala, oyala. Kimse kalmadı. Ben neden buna dokunamıyorum? Uga, uga buga. Uga buga, uga buga. Ben buna dokunmak buga. Allah. Mikrofona çarptım. Kanka ben buna sağ tıklayamıyorum.
Bende oluyor bak o.
Yani dur, öldür.
Oğlum bak kes. Oğlum bak senin aklını gel tek yedim.
Ya ben öldürecektim. Kanka beni öldürsen ölünce düzeliyor mu bu bak?
Oy yüz doksan dokuz kilim.
Neyse.
yüz doksan dokuz.
Güzel. Arkadaşlar biz hemen bir golem seti olup geliyoruz. Evet arkadaşlar şu an e, şahane bir şeyler oldu neyse. Sunucunun adını burada görebilirsiniz. Buradan e, buraya sunucunun adresini bunu yazarak direkt Rushcraft'a girebilirsiniz. O zaman hayır görüşürüz.